Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Birazcık şöyle astrolojinin içine de yavaştan sızalım diyorum. Ve biliyorsunuz bugün ayın 6'sı ve 8 Aralık'ta gerçekleşecek bir dolunay var. İkizler Burcu'nda gerçekleşecek bu dolunay ve İkizler Yay aksında gerçekleşecek. Bu dolunayda arkadaşlar nafakalar, borçlar, işte uzak konular gündemde olacak, sigortalar gündemde olacak, teknolojik aletler, teknoloji, telekomünikasyon, iletişim, sosyal medya, bunlar gündemde olacak. Yani aslında gündemi bunlar olacak ve burç burç etkilerine baktığımızda ben akreplerden itibaren şu an devam edeceğim. Bundan öncesi bir önceki videomda mevcut zaten. Evet arkadaşlar, o zaman devam edelim. Buraya notlarımı almıştım zaten ve haritamdan da baktığım üzere arkadaşlar akreplerin bu dolunay 8 ve 2. aksında olacak. Yani 8. evlerinde bu konular gündemde olacak. Nedir bu 8. ev konuları? Ölüm, okült konular arkadaşlar, nafakalar, miraslar, başkalarının parasını yönetmeyle alakalı gündemler olacak. Bunları söyleyebilirim. Alacaklar, borçlar, bunlarla alakalı durumlar olabilir. Belki bir operasyon geçirmek gerekiyorsa, Marsiyen bir dolunay bu ve Mars'ta bir kavuşumda olduğu için bu dolunay belki ufak ufak bir operasyon geçirme durumunuz olur. Süregelen bir rahatsızlığınız varsa, ama hiç korkmayın. Gayet Satürn de destekliyor bunu. Bir sıkıntı gözükmüyor inşallah diyelim. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Dolunay biliyorsunuz İkizler Burcu'nda olduğu için sizin, bir de şunu söyleyeceğim. Tabii kazanımlarla alakalı, borçlarla, alacak vereceklerle alakalı, belki dedik ek işler, bunlar gündeme gelebilir. Başkalarının paralarını yönetmekle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ve ikizlerin, arkadaşlar ikizlerin yöneticisi Merkür sizin 3. evinize düşüyor. Yani bu ne demek? Kardeşlerle olan anlaşmalar, kardeşlerle alakalı alacaklar, verecekler olabilir. Kardeşlerle alakalı bu saydığım durumlar olabilir. Yani belki kardeşlerin kariyerinde, bakın Oğlak Burcu'nda çünkü bu Merkür, belki kardeşlerin kariyerinde bir güzel gelişme olabilir. Buradan da bunu söylemek istiyorum size. Umarım güzel bir dolunay geçirirsiniz. Evet, şimdi şöyle ayarlayalım ve yaydayız.
Arkadaşlar, sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan canlarım, sizin bu tutulma, bu dolunay daha doğrusu 1 ve 7. aksınızda olacak. 7. evinizde olacak. Bu nedir? İlişkiler, ortaklıklar. Bu her türlü ortaklık olabilir. Bu partner olur, eş olur, dediğim gibi evlilikler olur, işle alakalı ortaklıklar olur. Bunlarla alakalı durumlar gündemde. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar, kendinizle alakalı, fiziksel görünümünüzle alakalı bir takım gündemler ön planda olabilir. Bunu da söylemekte fayda var. Belki arkadaşlar süregelen bir ilişkiniz varsa bu dolunayla birlikte bunu ya olumluya ya olumsuza taşıyabilirsiniz. Ani başlangıçlar ya da ani bitişler olabilir. Ani kararlar alabilirsiniz. Kadersel süreçler, evlilik kararı belki bir tık ileriye taşıma kararı belki alabilirsiniz. Fakat şunu söylemekte fayda var. Marsiyen bir dolunay olduğu için, yani Ay Mars'la, bu dolunay Mars'la kavuşumda olduğu için tüm bunları yapma potansiyeli içimizde varken sinirsel bozukluklar, öfke bunları mahvedebilir. O yüzden biraz daha sakin kalmakta fayda var diyorum. Ve sizler için de inşallah güzel bir dolunay olsun diyorum. Evet, şuradan ilerlediğimde sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan canlarıma, tabi biliyorsunuz benim burcum da oğlak. Buradan bir de kendimize yorum yapalım değil mi? Evet arkadaşlar, bu dolunay oğlak burçlarının 12 ve 6 aksında, 12-6 aksında meydana gelecek ve 6. evinde meydana gelecek. Yani oğlakların kariyer hayatıyla alakalı durumlar söz konusu. Kariyerle alakalı bir takım olaylar, belki kariyerde sürüncemede kalan konular, arka perdede yürütülen işler, bununla alakalı kazançlar ya da arka planda yürütülen özel ilişkiler belki kariyerle alakalı, yani kariyerle bağdaştırılabilir. Kariyer hayatından bir ilişki bir anda başlayabilir ya da bir ortaklık bir anda başlayabilir ya da bitebilir. Ya da çok kadersel olarak burada da yine belki evlilikle alakalı kariyer hayatınızda, iş yerinizde birisiyle bir evlilik kararı alabilirsiniz ya da böyle bir sürecin içine girebilirsiniz. Buradan bunu da söylemek istiyorum sizlere. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu ikizler yöneticisinin İkizler yöneticisi Merkür sizin birinci evinizde olacak. Bu ne demek arkadaşlar? Sizin birinci evinizde olduğu için siz kişisel bakımlar ya da kişisel konular diyelim, kişisel kazanımlar, kişisel konularla alakalı aslında öz disiplinle alakalı belki de yatırımlar yapacaksınız, kararlar vereceksiniz. Bunları da söyleyebilirim. Evet. İnşallah sizler için de güzel bir dolunay olur diyorum ve ayarlıyorum şuradan haritamı, kovalara geçiyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan canlarım. Evet, sizin bu dolunay 5 ila 11 aksınızda olacak. Aslında 5. evinizde gerçekleşecek bir dolunay. Nedir bu? Ne demektir bu? Hobileriniz, çocuklarınız, flörtleriniz tabii ki de bunlarla alakalı bir gelişmeler söz konusu. Marsiyen bir dolunay olduğu için burada çocuklarla olan, flörtlerle olan ilişkilerinize dikkat etmenizde fayda var. Ve biliyorsunuz ne dedik? 5-11 aksında olacağı için sosyal çevreyle alakalı gündemleriniz var. Sosyal çevreden kazanılan gelirler olabilir. Sosyal çevreden flört olabilir. Bunlarla alakalı da bir ani durumlar söz konusu olabilir. Ve sevgili canlarım, sizin biliyorsunuz ki bu dolunay İkizler Burcu'nda ve İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür sizin 12. evinizde, yani kapalı alanlar evinizde olacak gözüküyor. Ve burada perde arkasında belki yürütmek istediğiniz işler ya da perde arkasından yürüttüğünüz kariyerinizle alakalı durumlar varsa bunlarla alakalı bir imza süreci olabilir. Bunlarla alakalı bir gelişme gündemi olabilir. Evet, İnşallah sizler için güzel bir dolunay olur diyorum. Ve Marsiyen dediğimiz gibi bunların yani bu güç var hepimizin içinde ama dediğim gibi aman ha öfkelenmiyoruz. Evet sevgili balıklara geçeceğiz. Güzel. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, balıklar en son <laughs> burçlar kuşağının en son 12. burcu ve bu burçta da dolunayımız neymiş? 4 ila 10. akslarda, yani aslında 4. evinizde meydana gelecek sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Bu ne demek? Aile ile alakalı konular, aile içindeki durumlar, aile ile alakalı sorunlar, iletişim durumları, bunlar gündemde olacak. Belki ev, arsa, toprak konuları, bunlar gündemde olacak.
Marsiyen bir dolunay olduğu için sevgili canlarım böyle sakin kalmakta fayda var. Çünkü 10. evle bir karşıtlık yaptığı için bu ne demekti? 10. ev statülerimiz, kariyerimizdeki fırsatlar ve toplum önündeki yerimiz ve burada aslında belki bu bir hani ani bir statü değişikliği olabilir. Evden ayrılma durumu olabilir. Bu bir evlenmeyle, bir boşanmayla olabilir arkadaşlar. Bu bir işle alakalı süreçten kaynaklı evden ayrılma olabilir. Dediğim gibi bunlarla alakalı gündemleriniz söz konusu ve inşallah olumluya çevirebilirsiniz bu durumları. Ve İkizler Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay olduğu için de sevgili canlarım, sizin İkizler Burcu'nun yöneticisi olan Merkür sizin 11. evinize düşüyor. Bu ne demek? Sosyal çevrenizle alakalı belki iş konuları, belki sosyal çevrenizden flört bulup bunu bir imzaya dönüştürme, bir ciddiyete dönüştürme, belki sosyal çevrenizde bir statü yakalama, sosyal çevrenizden gelen bir iş ortaklığı ya da iş ortaklığı demeyeyim ama iş fırsatı, bununla alakalı da dediğim gibi gündemleriniz söz konusu olacak diyorum. Evet, umarım hepimiz için güzel bir dolunay olur ve biliyorsunuz dolunayların etkisi 10-15 gün boyunca bizlerin böyle önünde olacak. İnşallah hepimiz için güzel bir dolunay olur dediğim gibi. Evet sevgili canlarım, benden bu kadar. Bundan sonraki süreçlerde aslında bu şekilde ben burç yorumlarında belki işte dolunaylar, yeniaylar şeklinde yapabilirim. Ekstra bunlara kartlarda çekebilirim aslında. Onu da söylemek istiyorum size. Evet, kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri kocaman öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşça kalın. Aşkla kalın.